Bilenium kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi de KOZA, Anadolu Metal Madencilik İşletmeleri Şirketi olacaktır. Şimdi ilk önce şu şekilde bir haftalık bir grafik açtım ve şuradan bir alttan yap, kanal desteği yaptım. Üstten de kanal direnci şeklinde bir çizim çizdim. Ee, dikkat ettiğim şey haftalık bu hafta için en üstte on sekiz on direncini görmekteyim arkadaşlar. Bu hafta için, çünkü hafta henüz bitmedi. Yukarıda on sekiz on direnci mevcut. on sekiz on üzeri zaten hissede haftalık kapanışlar hissede çok daha farklı fiyat hareketlerini getirecek. Fakat şu an için kapanışı on altı elli üç seviyesinden gerçekleşmiş durumda. Haftalık bazda ise baktığımızda arkadaşlar en altta bu hafta için mesela on üç kırk bir seviyesini görmekteyiz. Kanal ana desteği olarak haftalık kapanışlar için söylüyorum arkadaşlar. Ayrıca bir şey daha çizelim. Şu şekilde kabaca yani şu şekilde bir çizim çizdim ama bakalım doğru olabilecek mi? Yaklaşık, evet. Yaklaşık haftalık olarak son altı hafta için şöyle bir kabaca bir trend çizsem, bu haftayı eğer yükseliş devam edecekse on altı T L altında kapatmamalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Haftalık kapanış yapmaması lazım. on altı T L altında. on altı T L'deki T L altındaki kapanışlar biz yine belki haftalık olarak bu on üç doksanlı seviyelere kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Az önceki bahsettiğim tüm değerler ve hesaplar veya belirttiğim rakamlar haftalık değerler içerisinde. Şimdi günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Şimdi günlükte şunu biraz uzatalım. Ya da yeniden çizelim ya, fark etmez. Çünkü şey bozuldu. Şimdi günlükte arkadaşlar şu şekilde bir yapı var. Ve bu yapı dikkat ederseniz şu çizdiğim destek üzerine giderken yirmi dört Aralık'tan sonraki hareketleri sertleşmiş durumda hissenin. Hisse hareketleri yukarı yönde sert olduktan sonra o on yedi seksenlere kadar gelmiş dün itibariyle. Daha sonra bugünkü düşüşle birlikte on altı elli üç seviyesinden kapanmış durumda. Şimdi hissede iki tane Bir çizgi daha çizeceğim arkadaşlar kabaca. O da yaklaşık şöyle bir şey olsun. Şimdi yarın için hisse on altı on iki seviyesi önemli bir destek konumunda. on altı on iki seviyesi. on altı on ikiye altına gelecek sarkmalarda geleceği ilk nokta on beş altmışlar seviyesi olacaktır ki bu da az önce belirttiğim şu ilk destek çizgisinin noktası. Evet. on altı elliler gibi, pardon, on beş elliler gibi bir rakama gelecek eğer bu söylediğim şey yarın için ve bir sonraki gün için yine on beş elli beşler seviyesi. Yani şu çizdiğim şu çizgileri siz de çizebilirsiniz ve nereye gelebileceğini zaten siz de göreceksiniz diye düşünüyorum. Ben sadece size o çizgilere nasıl bakmanız gerektiğini ifade ediyorum. Şimdi teknik olarak bir de indikatörlere bakalım birkaç tane. M A C D'ye bakalım. R S I'ye bakalım. Stock'a bakalım. Şimdi günlükte baktığımızda M A C D'de son yaptığı hareket çok güzel. Yukarı yönlü devam etmiş. M A C D'de bunu zaten indikatör olarak desteklemiş. Herhangi bir sıkıntı yok bu yönde. Fakat son iki günlük yaptığı hareketle birlikte biraz aşağı yönde bir bozulma var gibi. Bunu yarın yukarıdan dönüş mü yoksa gerçekte bundan sonra tekrar yukarı bir hareket mi? Onu net göreceğiz arkadaşlar. Şu an için bunu söylemek için erken. Yarınki hareketini değerlendirmek lazım. Şu an R S I da yine aşırı alımdan aşağı yönlü kırmış durumda yönünü. Stock'ta da şu an için yaptığı hareketlere paralel bir aşağı yönlü bir hareket görmekteyim. Şu an için temel bir sıkıntı göremedim açıkçası indikatörlerde. Bir de şeye bakalım. Hareketli ortalamaya bakalım. yirmi iki günlük hareketli ortalamasına bakalım. Nereden geçiyor hissenin? Evet. Arkadaşlar bakın az önce bir şey anlatmaya çalıştım size. Şu yeşil çizgi üzerine kaldığı müddetçe hisse pozitif fiyatlanacak demiştim. Ki dikkat ederseniz yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da geçtiği yer yaklaşık on beş kırklar seviyesi. on beş kırklar seviyesi ki eğer birkaç gün daha zaten yukarı giderse bu hareketli ortalama da yukarı çıkacaktır. Yani kabaca on beş kırklar üzerinde kaldığı müddetçe zaten hisse pozitif fiyatlamaya devam edecektir. Ve az önce çizdiğim birinci yeşil ve ikinci yeşil destekleri çalışsa dahi, yani oraya kadar düşüş olsa dahi hisse yirmi iki günlük hareketli ortalaması üzerinde kaldıkça yukarı yönlü potansiyelini koruyacak diye düşünüyorum.
Şimdi bunun dışında bakıyorum söyleyebileceğimiz bir şey olabilir mi? Zaten bir de şöyle bir şey çizelim arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketi anlatabilmek için. Şimdi dikkat ederseniz şu şekilde bir önceki tepelerden bir direnç çizgisi çizdiğimizde bu direnci geçtiği noktalarda satışla karşılaştığını görüyoruz. Tekrar kendini o direncin altına konumlandırmış durumda. Eğer bir sonraki yaptığı direnç, eğer bir sonraki yapacağı hareket yine yukarı yönde bir hareket olacaksa, bu yarın da olabilir, bir sonraki gün de olabilir. Geçilmesi gereken nokta veya üzerinde kapaması gereken nokta arkadaşlar on yedi kırklar seviyesi olacaktır. Yani on yedi kırklar seviyesi üzerinde yapacağı bir veya iki günlük net kapanış hissede bir üst kanala geçme ve çok daha farklı fiyat hareketlerini doğuracaktır diye düşünüyorum. Ama şu an için temkinli olmakta fayda var. Çünkü bu üst dirençten tekrar geri gelmiş durumda. Eğer daha da altlara inmek istersek hissede şu şekilde bir çizgi çizebiliriz. Eğer bu yeşiller altta destek konumunu sürdürmezse, hissede satış baskısı yoğunlaşırsa, yirmi iki günlük harekette aşağı doğru kırılırsa hisse kendini şu seviyelerde bulabilir. Onu da ben kabaca bir çizelim. Neresi olabilir? Yani hissede satış baskısı oldu. Hissede şu şekilde bir hareket görebiliriz. Veya şu şekilde bir hareket görebiliriz. Tabii onu güne ve zamana bağlı veya tam tersi şu şekilde daha yatayda bir düşüş olabilir. Ki bu seviyelerde yaklaşık işte on beş T L şu çizim için, şu çizim için on dört elli bir seviyeleri, şu çizim için de on dört seviyesi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten az önce de yukarı potansiyeli belirtmiştim. Eğer yukarı gidecekse de hisse on yedi kırklar üzerine kapanış yapması lazım diye ben cümlemi bitireyim. Arkadaşlar koza madenciliği analiz etmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar.